Ben neredeyim böyle ya? Hı, bilmiyorum ama burası da güzelmiş. Ah, keşke uzayda olsam ne güzel olurdu ya. Uzay kesin çok güzeldir. Burası neresi ama? Aa, kitap varmış. Aa, bu ne? Yoksa ben bununla uzaya mı çıkacağım? Bu neymiş? Aa! Bu ne? Çok zıpladım. Acaba böyle uzaya çıkabilir miyim? Çok güzel olurdu ya. Ama böyle bir şey olması imkansız. Bu nasıl olabilir? Heh, ilk kez görüyorum. Sat. Ne oluyor? Ne oluyor? Ay. Burası da değişikmiş. Yine uçtum. Heh, kafam kocaman oldu. Bu ne? Aşağıya düşmemeliyim. Yoksa ölürüm. Heh. Heh. Ay. Oy. Düşüyorum. Heh. Heh. Böyle bir şey olmaz ki. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Hayır, eve gitmeliyim. Video çekmeliyim. Bana abone olmalılar. Hı. Aa, bunlar kapı mı? Ay yazıyor. Uzay balonu. Burası neresi ya? Dur. Heh. Şu kadar büyük olsa yeter. Mars. Vay, burası çok güzel. Bu da topla diyor. Heh. Aa, burası çok güzelmiş. Çok güzel. Mars'tayım. Uhu, uzaydayım. Aa, düşüyorum. Heh. Tamam, azıcık daha yavaş düşeriz galiba. Hayır. Aa, üç.